Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün mülakata girdim. Mülakat deneyimimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Hala heyecanımı da atamadım bu arada. Şimdi saat 2'de içeri bizi aldılar. Önce bir okulun bahçesinde görevli bir toplantı yaptı. İşte adımızı, soyadımızı, memleketimizi söylemememiz gerektiğini uyardı. Ve yanımızda çanta, telefon, saat, yüzük bunların da olmaması gerektiği konusunda uyardı. Daha sonra içeri girdik ve 10 komisyon vardı bizim o binada. Sınav giriş belgesinin en üstünde bir sayılar var ya, onlara göre okudular ve o sayıya göre bizi içeriye aldılar. İçeriye girdim. 3 tane soru vardı. Şunu da söyleyeyim. 3 jüri vardı, komisyon. Bir tane de kameranın yanındaki bir beyefendi vardı. O kameraya kaydediyordu sanırım. Bilgisayarın mouse'u benim masamdaydı. Bana mouse'a tıklayıp başlata basmamı söylediler. Daha sonra oradan çıktı. Sorulacak olan çıktılar. Sorular çıktı. Konuşamadım. Onları aldım ve işte kodumu kontrol etmemi ve imzamı atmamı istediler. Masama oturdum. Ondan sonra süremin 45 dakika olduğunu söylediler. İstediğin sorudan başlamamı gerektiğini, başlayabilirsin dediler ve önemli olanın yazılı değil sözlü sınav olduğunu söyledi. Hani yazıya çok da önem vermeyin. Hani vakit kaybı olmasın açısından sanırım öyle söylediler. Soruları okudum. İlk tabii heyecandan bir türlü aklıma bir şey gelmiyor. Bütün soruları okuyorum. Her sorunun da ayrı bir kodu var bu arada. Soruları okudum. İstediğim sorudan zaten başladım. İkişer, üçer kere okudum hatta. Ne sormuştu? Bir Cadılar Bayramı ile ilgili bir soru vardı. Hani işte Cadılar Bayramı'nın ülkemizde kutlanmasının kültürel açıdan değerlendiriniz gibi bir yorum sorusuydu. Bir tane soru da öğretmen tipleriyle ilgiliydi. Ben öğretmen tiplerine bakmamıştım, onu hatırlamadım. Aslında böyle bir yorum yapar gibi oldum. Komisyondaki bir hoca şey dedi, hani bu bilgi sorusu yorumunu katmadan direkt söylemen gerekiyor dedi. Ben de bilmiyorum dedim ama bağımsız öğretmen yazdım. <laughs> Bir tane cümle vermişti. Bu hangi öğretmen tipiyle alakalıdır demişti. Yani o yanlış bildim.
Bilmiyordum çünkü. Bir sorumuzda şöyle bir şeydi, tam hatırlamaya çalışıyorum. Kuralları günlük yaşama uygular gibi bir şeydi. Öyle bir kazanım vermişti. Ben de onu böyle geziyle alakalı birleştirdim, harmanladım. Orada göz kontağı kurmaya çalıştım. Bir hoca özellikle beni bayağı bir dinliyordu. Biraz da heyecanlıydım. Hala da heyecanımı atamadım. <laughs> Hala da üstümde heyecan var. Kazanımı güzel anlattım. Tek hatam şey yapmadım ya. Teknolojiyi koymadım sonuna. Keşke teknoloji de koysaydım. O kadar da bakmıştım teknolojiye. Yani uyarlayıp son nokta atış teknolojiyle ilgili bir etkinlik olabilirdi. Onu yapmadım. Başka ne diyebilirim? Aklıma gelenler. <laughs> Bu arada bizim okul öncesi puanlarının çoğusu birbirine yakındı. Hep 78,4, 79 virgül bilmem ne. Hep birbirine yakındı. Bir şey daha diyecektim ama bu arada her soruyu açıkladıktan sonra hemen yazdım. Kodlarını da söyledim bu arada. Kodu söylüyorsun, soruyu okuyorsun sesli bir şekilde. Ondan sonra yazıyorsun. Şu bilgi sorusunda, öğretmen tipi sorusunda bana şey dedi, kağıda ne yazdın diye sordu hoca. Evet. Çünkü bilgi sorusuydu. Ben yorum yapmaya çalışmıştım. Onun dışında kolay gelsin dediler. Bu hiç kendini tanıt vesaire o tarzda konulara hiç girmediler bile. Sınav giriş belgemi komisyondaki hocaya verirken elimde kimliğim vardı. Kimliğini gösterme dedi bana hatta. Yani bu şekilde bir sınava girdim arkadaşlar. Bu arada bir kapıdan giriyorsunuz, başka bir kapıdan da çıkıyorsunuz. Kimse kimseyi görmemiş oluyor bu arada da. Yani bu şekilde. Aklıma gelenler bunlar. Hala da heyecanlıyım. Biraz da teknolojiyi katmadım diye pişmanım ama umarım hayırlısı olur. Böyle bir tecrübe kazanmış olduk diyelim. Şimdilik anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Sizlerin de soruları olursa yorumlarda buluşalım o zaman. Herkese iyi günler.